Tekrar stüdyomuzdayız. Ekranlarını henüz yeni açmış olan izleyicilerimize iyi sabahlar dileyelim. Doktor Özgür Koldaş'la son dakikada güzellik bölümündeyiz ve bugün bu bölümümüzde belki de havaların da ısınmasıyla birlikte hepimizin e, başının dertte olduğu bir konu terlemeyi konuşacağız. Terleme botoksunu konuşacağız.
Evet, terleme tedavileri.
Nedir ne değildir Özgür Hocama soracağım.
Çok teşekkür ederim Şehracığım.
Hocam şimdi botoksu pek çok alanda duyuyoruz. Cildimizle ilgili, güzellikle ilgili vesaire kullanılıyor. Peki terleme konusunda botoksun etkisi nedir?
Evet, yani bir orası kalmıştı, bir bu kalmıştı. E, toksinin girmediği yer diyenleri duyuyor gibiyim ama e, iki bin iki yılında e, hayatımıza ilaç olarak kazandırılan botulinum toksini e, birçok alanda kullanılarak günümüze kadar geldi ve bunlar içerisinde tıp alanında, kozmetik, estetik alanında birçok yerde kendine e, gerçekten e, iyi ki varsın dedirten bir e, ifade alacak kadar başarılı tedavileri imza attı.
Hı hı.
Bunların bir tanesi de hiperhidrozis, yani terlemenin fazla olduğu e, olduğunu belirten rahatsızlık boyutunda olan bu durum.
Çok da sıkıntılı bir durum, öyle değil mi hocam?
Tabii ki sosyal yaşantıda biz bu e, kimselerle zaman zaman karşılaşırız. Aslında yazın da karşılaşırız, kışın da karşılaşırız. Çünkü e, terleme yaz aylarında olağan bir reflekstir. Esnemek gibi, e, belki dokunun, kolunuzun kaşınması gibi olağan bir refleks, reaksiyondur. Ancak bunun patolojik noktada oluyor olması, patolojik noktada bunun e, kendine bir şey buluyor olması, e, hastalık haline geliyor olmasının önünde hiper kelimesi geçer. Fazla terlemedir. Fazla terlemenin giderilebilmesi tüm vücut adına birçok metabolizmal hastalığın da habercisi olabilir. Örneğin e, guatr bezlerinin çok çalışmasıyla anılan tiroid hastalığında, e, tirotoksikozda çok terleme e, mümkündür. Spor yaptığımızda da çok terleriz. Aynı zamanda heyecanlandığımızda da çok terleriz. Fakat bunun patolojik boyuta geliyor olması, bir kıyafet giydiğinizde kıyafetin terbezlerin yoğun olduğu bölgeler olan koltuk altları, iç yüzeyler, <coughs> bacak araları veya kol aralarının olduğu alanlarda belki biraz fazla bir hale şeklinde yoğunlaşmış bir terleme alanı, ıslak alan varsa, avuç için de bunlardan bir tanesidir.
Koltuk altından özellikle. Avuç içlerinde değil mi hocam?
Varsa evet, e, burada bir terleme e, sorunundan ve sonrasında da bunun terlemenin giderilmesi için tedavilerden bahsedilebilir. E, elbette şimdi bizi izleyen izleyicilerimizin hepsi bu terleme sorununun tamamından kurtulmak istiyorum, sonsuza kadar kurtulmak istiyorum diyenleri duyar gibiyim ama e, bu konuda çok da fazla e, açıkçası cerrahi yöntemlerle terbezlerin tamamını ortadan kaldırabilmenin doğru olmadığını da altını, sağlıklı e, bir durum olmadığını da altını çizmek istiyorum.
Sağlıklı da bir durum söz konusu değil, değil mi?
Aslında belirli aylarda birçok sebepten kaynaklı olarak fazlalaşan terlemenin normal şartlara indirilmesi, normal boyuta indirilmesi bence e, terleme tedavisinde önemli e, noktalardan birisi.
Şunu merak ediyorum hocam. Şimdi normalde biz botoksu işte alın bölgesine, göz kenarlarına, işte burun ucunu kaldırmak için burun ucuna vesaire yaptırıyoruz.
Evet, evet.
E, o yapılan işlemle, yani estetik anlamda yapılan e, botoks uygulamasıyla terleme alanında yapılan botoks uygulamasının arasında fark var mı? Ürün olarak ve uygulama şekli olarak.
Tabii ki, tabii ki. İlaç aynı ilaçtır ama kullan, bu ilacı enjekte ederken ki kullanılan dozlam biraz farklıdır. E, ilacın aynılığını e, belirtebilirim ama e, burada bir nokta var ki terleme için kullanılan e, ter bezlerinin olduğu alana, o derinliğe e, çok küçük miktarlarda ama geniş bir alana e, enjeksiyonlar yapılır. E, biz bu tedavilere benzer tedaviyi, tedavileri gözü çok fazla kırpmayla giden blefarospazmlarda da kullanıyoruz.
Hmm.
Şaşılık tedavilerinde e, çok küçük dokunuşları, çok küçücük enjeksiyonları göz kaslarına enjekte ederek de yapıyoruz. Ancak bütün bunların içerisinde kişisel konforu en çok arttıran avuç içi bölgelerindeki terlemenin giderilmesi, kol altları bölgesindeki terlemenin azaltılmasıyla hatırı sayılır bir e, konfora imza atıyoruz.
Kaç ay sürüyor hocam etkisi?
dört ile altı ay kadar ter bezinin yoğunluğu terlemenin miktarının yoğunluğuna göre değişmekle birlikte dört ile altı ay kadar süren bir tedavi konforu sağlar. Ama bir de şunu da eklemek de gerekir. Bu tedavileri sadece yaz ayları geldiğinde evet güneş çıktı ve ben hemen bunlara e, ulaşayım diye değil, yaz ve kış bir periyot halinde süreklilik arz edecek şekilde uygulanması durumunda ter bezleri e, küçülmeye, atrofiye uğramaya, zayıflamaya başlar ve olağan boyuta, olağan terleme miktarına e, iner ve kişi o noktadan itibaren konfora, e, kendi özgüvenini fazla terlemeyle kaybetme noktasından e, artık kendine güvenen, hiçbir sorunu olmadan kendini ifade edebilir hale gelir.
Değil. Hı hı. Peki hocam, şunu da merak ediyorum. Şimdi terleme botoksu yaptırmış bir kimse lazer uygulamasından faydalanabilir mi? Lazerin bu noktada botoksa bir zararı olur mu?
Hiçbir farkı, hiçbir yani bir elma bir armut farklı farklı şeylerdir.
Farklı farklı şeyler.
Ee, burada en önemli konu, en altını çizmemiz gereken konu ise e, bu terleme ile atılması gereken sıvı eğer atılmazsa ne olur sorunuyla, sorusuyla çok karşılaşırız.
Ne olur?
E, bütün miktar bir günde yaklaşık iki bin beş yüz üç bin cc, iki buçuk üç litre sıvı alıyoruz ve bunun tamamını da e, dışarıya atıyoruz. E, terleme ile en fazla olsun elli cc, en fazla olsun yüz cc e, sıvıyı e, terleme yoluyla değil de idrar yoluyla atılmasında bir bahis yoktur, bir sakınca yoktur. Kişinin konforu düzel-, düzelmiş olur.
Hmm. Yani dolayısıyla bir zararı var mı sorusunun cevabını da bu şekilde
Bir zararı e, Yoktur. Zaten F D A, Amerikan Sağlık Gıda Daire Başkanlığı, e, göz kenarlarındaki birkaç noktayı, kaşlarımızın arasındaki nokta ve alındaki e, estetik amaçlı kullanmanın sonrasında hiperhidrozis, terleme tedavisinde, diş sıkma tedavisinde ve e, gözlerin çok fazla kırışması e, olan blefarospazm tedavisinde F D A onay vermiştir.
Hmm.
Bunun dışında bunlara on-label, evet yasal uygulanabilir sınırlar anlamına gelen e, bir tahditler koyar ama bunun dışındaki e, birçok noktada kullanılan birçok doğaçlama estetik müdahaleler konusunda off-label, evet biz bu konuda olur vermiyoruz denilir. Ama bu, hiperhidrozis tedavisi, terleme tedavisi, botoks ile yapılan terleme tedavisi F D A'nin onayladığı tedaviler kapsamındadır.
Bir tedavi yöntemi. on altı yaşında bir kimse gelse yanınıza, çok aşırı terlemem var, terleme botoksu.
Terlemenin miktarını ter testi dediğimiz bir testle ölçekleriz. Terlemenin miktarını diğer bölgedeki, örneğin kol altı bölgesinde yaptığımız e, e, iyot solüsyonu içeren bir e, dezenfektan ile e, nişastanın karışımının oluşturduğu bir e, alanda ter tuzlarının, ter sıvısının birleştiğinde simsiyah bir e, görüntü, bir refle verir.
Nasıl bir test hocam o? Enteresan. Hmm.
İşte bu noktada biz terlemenin çok olduğunu anlarız. Terlenilen alanla terlenilmeyen alan arasındaki farka bakarak çok ter bezi var, yoğun bir terleme var der ve tedavi gerçekleştiririz.
Peki hocam, çok çok teşekkür ediyorum. Şöyle merkeze doğru geçerek veda edelim izleyicilerimize.
Evet.